Dostlar bakın şimdi. Narksite nokta com yazıyorsunuz. Yazdınız, enterladınız. Narksite önünüze geldi. Arama bölümüne Narksite'de viral yazıyorsunuz. Viral. Yine bir döküm önünüze gelecek. İkinci olan işte Covid on dokuzda aşıların planlarının olduğu, yapıldığı, hem de dokuz Eylül iki bin on altıda şu an Türkçe klavyeye şey dokuz Eylül iki bin on altı görüyorsunuz. Şifreli bir dille makalelerin şey makalenin içinde Wi-Fi, aşı, aşıyla ilgili ruhunuz yükselirken, ölürken gibi gibi benzer ifadeler bulabilirsiniz. Artı bunun üstüne aşağıda örgüt üyelerinin konuşmaları var blogda. Bakın mesela bu. Güçlü, güçlü serumu ile yüklü bir dizi iğne kesinlikle ileri tıptır. Evet, her hayatta kalma, yani yaşayabilme şansı ve bu siteyi bulmayla aşılanıyoruz diyor yani. Sonra da tabii bunun uydularla ilgili bağlantısı var. Çünkü daha önce de söylemiştim. Hava sıcaklığı değiştiğinde o derinin altında bekleyen madde o bir kapsül olarak derinin altına iniyor. Yani böyle bir süngerin içinde su gibi düşünün. Öyle bir sünger, e, tabaka derinin altına enjekte ediliyor. O yavaş salınım yapması lazım. Eğer hızlı salınım yaparsa vücut çok hızlı spike proteini üretiyor ve sonuç kalp kriziyle sonuçlanıyor. O uydular da Elon Musk uyduları da zaten bunun için kullanılacak. Sadece insanlık ve milletimiz, memleketimiz şu anda bunu bilmiyor. Bakın burada diyalogda şöyle geçiyor. Diyor ki kulelerinizle yakmaya çalışmamalarına dikkat edin. O da diyor ki onları bulamazsınız, onları yakamazsınız. Elon Musk uydularını kastediyor. Kulelerinizde yakmaya çalışmamalarına dikkat edin. Dediğim gibi Narksite sonra viral ikinci seçenekte bu döküm var. Bu da benim benim adımla yazıyor. Ne? Tamamen yani dünyanın her dilinde, her yerinde bu aşı ve Covid on dokuzun küresel komplo olduğunun delilidir. Burada bizim için vahim olan ne? Bir, şu anda bu haberi, ya ki bunun biliyorsunuz açık, açılımı da var. Yani buradan başlayan işi e, diğer paylaşımlarda FETÖ'yle birleştirdiğimi, e, nasıl Türkiye'de bu işin içinde kimlerin olduğunu olmadığını on bir on dokuz rakamları biliyorsunuz. Ezoterik anlamda sitenin örtüştüğü bütün konsepti diğer paylaşımlarda bulabilirsiniz. Bu başlangıcı konu, konunun. Şimdi bu bir gerçeklik arkadaşlar. Bu bir varsayım değil. Eğer bu gerçekse, ki gerçek, yani internetten anlayan bir arkadaşınıza da göstereyim. Bu tam tarihsel sıralamasında tam yerinde. Bu gerçekse o aşılarla bu katliamın yapılacağı da gerçek. O, e, Amerikan askerlerinin Türkiye'ye saldıracağı da gerçektir. Ki daha biliyorsunuz yani bu elimdeki delilin bu siteden size aktarabileceğimin yüzde biri. Geçtiğimiz süreç içinde o aşı karşıtları, FETÖ falan bağlantılarını da işin içine eklersek binde biri delillerin. Bizim için sakıncalı olan şu, biz bu ülkede yaşıyoruz. Bugün yarın bu operasyonu Allah muhafaza bizim üstümüze doğru başlayacaklar.
Bunu CİMER örtbas ediyor. Gönderiyorsun CİMER'e. CİMER'den cevap geliyor. Diyor ki kayda alınmıştır. E gerisi yok. Hiçbir Türk televizyonu yayınlamıyor. Sosyal medyadaki aşı karşıtları ki onların hepsinin, çünkü bu site Rothschild'le bağlanıyor biliyorsunuz birbirine. Rothschild'e ait. Yani küresel küresel diye bağıracaklar akşama kadar. Ama iş ki küresel çetenin liderini beş milyon insanı öldürmekle suçlamaya gelince hepsi yüz çevirecek. Bu ne anlama geliyor? Onların hiçbirisi aslında e, küresel düşmanı falan değil. Aşı karşıtı falan hiç değil. Hepsi aslında bu belgeyi saklamak için orada bulunuyorlar. Toplumun ilgisini kendilerinde topluyorlar. Devamlı kafa karışıklığı, soru işareti, korku, panik. Zaten bütün psikolojik numaraları bildikleri için onlar için toplum kitle yönetmek kolay. E medya da onlardan. E devletin içine de çöreklenmişler. Yani senle ben öldürülmeyi bekliyoruz. Konu bu. Konu bu. Yani bu konuyu biz kendi aramızda dillendirirsek, büyütürsek, duyurursak, milletimizi uyarırsak biz bu işten Allah'ın izniyle belki kurtuluruz. Yok o aksi halde gerçekten de öldürülmeyi bekliyoruz. Şimdi ben bunu size niye öyle gösterdim? Bunu herkes yapabilir yani. Sizler de kendi sosyal medyalarınızda link verin. İşte deyin bu burada böyle konuşuluyor. Bu var, sonra benim diğer paylaşımlarımda kendinizinmiş gibi, yani benden diyorum ya, hiçbirisinde benim üstüm yazmıyor. İsmim yazmıyor üstünde. Kendiniz de paylaşımını yapabilirsiniz. İnsanlara bunu yayın, milletimize haberdar edin. Biz böyle bir tehlikenin içindeyiz yani. Hani bugün olmadı yarın olur, yarın olmaz öbür gün olur. Sonuçta bunlar kötü niyetli. Aşılar burada konuşulmuş. Daha diğer sayfalarda ben daha paylaşacağım yani. Ee, daha neler var neler, neler var neler. Bir de Telegram kanalında bugün saat yirmi iki yirmi iki otuz arasında canlı konuşma yapacağız arkadaşlar. Ee, beklerim. Orada da biraz daha konuşuruz bu konuları. Bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Ölüm kalım meselesi bakın. Biz birbirimizi kollamazsak bizi kollayacak şu anda kimse yok. Biz birbirimizi kollayarak bunu yayacağız. Ben hep Cumhurbaşkanı'na yetiştirelim dedim çünkü biliyorum onun bu işin içinde olmadığını. Olduğunu mu düşünüyorsun? Tamam, olduğunu düşün. O zaman C H P'li milli olana gönder. Hangi partiliysen. Varsa tanıdık yazar, gazeteci, yani bu işe milli, bu vatanın evladı kim varsa sen de ona gönder. Fark etmez yani. Ama biz bunu yayalım. Anladın yani? Mesele bunun yayılıyor olması. İster Cumhurbaşkanı'ndan yayılır, ister bilmem ne gazetecisinden yayılır. Yani solcu olsun, sağcı olsun, ateist olsun fark etmez. Mesele bu konunun yayılması, kim olursa olsun, milli olsun, bu vatanın evladı olsun. Konu bu yani. Ben de sizlere bunu işte bunu anlatıyorum ki siz de bunun neferi olun. Yani bu kesin arkadaşlar. Kesin, bugüne kadar olmadıysa yarın olmayacak diye bir şey yok. Bunu böyle bilin.